Nereye gittiğimizi söylemeyecek misin?
Balık tutmaya.
Hadi ya.
Hı hı.
E süper plan. Sonunda senin şu olta suya değecek demek ki.
Planın devamı da var. Akşam tuttuğumuz balıkları kızartıp bir güzel yiyeceğiz.
Ben yemem.
Niye? Sevmez misin?
Yok severim de öyle kendi tuttuğumuzu yemem ben. Çok vahşice değil mi?
Bir gidelim de. Ben seni ikna edeceğim.
Of. Siz daha demin gitmemiş miydiniz? Hayırdır?
Pek hayırlı bir haber alamadık da o yüzden tekrar gelme ihtiyacı doğdu.
Yok siz rahat olun. Kendisi yabancı değildir, yakınımdır.
Duyduk ki bu Kobra denen şahıs hem bizim mekana hem başka mekana söz vermiş yarın akşam için.
Kobra. Yani şimdi yeminle Kobra hayatta öyle bir şey yapmaz. Kendisi çok dürüst bir insanlıktır gerçekten.
Doğru söylüyor kardeşim. Kobra bu menajerlik aleminde yalana dolana girmez.
Ya öyle.
İnşallah öyledir.
İnşallah.
Vallahi imzalı sözleşme patronun kasasında duruyormuş.
Ha.
Her türlü yasal hakkımı kullanırım. Haberleri olsun dedi.
Üç bin lira avans almış bu kobra. Bizim patron unutmaz bu parayı. Haberiniz olsun.
Tamam. Üç bin e, ne parası oluyor acaba?
Türk parası.
Ha.
Üç milyar.
Ha, ha.
Sen bir haber aldın mı bu kobradan yenge?
Yok. Ben bir haber almadım bu kobradan ama a, a, alırım, alacağım. Yarın arıyorum yani.
Vallahi yarın akşam sahne boş kalırsa patron talan eder bu mahalleyi, haberiniz olsun. Ne yapın edin bulun onu.
Kız bana bak. Bir mafyamız eksikti. Bunlar da şimdi tam oldu burada ya.
Vallahi erken doğuracağım ha.
Hey Allah'ım ya.
Üç bin avans almış. Kim bilir şimdi ne yapıyordur o parayla.
Hey Allah'ım ya. Kız bana bak. Ara bakayım sen şunu bir.
Aa, eniştem telefonu burada unutmuş.
E aç o zaman söyle, kimse merak etmesin.
Kobrettin'im.
Abla benim Kadir.
Kadir, ne işin var senin işte yanında?
Abla ben evdeyim.
Evde misin? Ay Kobra eve mi geldi yoksa?
Yok yok. Telefonu ben açtım.
Ben seni mi aradım yanlışlıkla?
Ya abla delirdin mi ya? Bir dinlesen.
Bana bak, doğru konuş belli. Ablaya ters cevap verilmez. Kobra'yı ver çabuk.
Ya abla eniştem telefonu evde unutmuş. O yüzden ben açtım.
Ha.
Ne olmuş kız?
Tamam anladım. Kapat çabuk lan. Kapat.
Ay ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Kaldım böyle.
İzin ver ben anlatayım istersen.
Ay çok iyi olur. Mesela e, nasıl buldun sen beni? Yani onca yıldan sonra.
İlkokul öğretmenimiz Günay Hanım'ı hatırlıyor musun?
Ay hatırlamaz mıyım? Tonton Günay.
Hı hı. Bir gün onu ziyaret ettim.
He.
Birlikte eski albümlere baktık. Orada fotoğrafını gördüm. Sonra Günay hocam onu sık sık ziyaret ettiğinden, arada bir de kart attığından bahsetti.
Evet evet. Ben her bayram kart atıyorum ona.
Kartlardan birini bana gösterdi. Üstünde adres vardı. Konuşurken konakta çalıştığını öğrendim. Sonra hani bir şeyi dürttü derler ya, onca işimin gücümün arasında arayıp o konağı buldum.
Ay inanmıyorum. Ben orada mıydım peki?
Maalesef.
Ya.
Ama pes etmedim. Çevredeki esnaftan taşındığınızı öğrendim. Sonra onlardan yeni adresi aldım.
Ay çok uğraşmışsın.
Aslında zaman zaman ben de şaşırdım. Şevket, ne yapıyorsun kendine gel dedim ama içimden bir ses doğru yoldasın devam et dedi.
Ay çok iyi demiş. Ay yani şey e, hani insan e, bir yola girince sonunu getirmek istiyor tabii.
Kısaca böyle oldu işte. Sonunda seni buldum.
Ay.
Kim?
Annem.
Açmayacak mısın? Açsaydın da sesini duysaydı merak etmiştir şimdi.
Hasret. Artık annemin bazı şeyleri anlaması gerekiyor. Her zaman onun istediği şeyler olmuyor. Olmayacak da.
Benim yüzümden aranız açıldı.
Hasret lütfen. Bunu konuşmuştuk. Hiçbir şey senin yüzünden olmadı. Annem sadece herkesin hayatını yönlendirebileceğini düşünüyor. Ama artık bunun mümkün olmadığını gördü. Biraz daha zamana ihtiyacı var. Yakında her şeyi daha net anlayacak.
Düşünceleri mi değişecek?
Değişecek. Değişmeli. Yağmur yağacak galiba.
Bulut onlar. Birazdan açar.
Balık tutmak için doğru bir saat mi sence?
Galiba değil. Baksana iki saattir iki balığı yan yana getiremedik.
Ya ayrıca bunlar balık bile sayılmaz. Çok küçükler baksana.
Evet haklısın. Bunlar yenmez. Yani kısaca bizim balık planı suya düşmüş durumda.
Ben yemeyecektim zaten, iyi oldu.
Ne yapacağız?
Bilmem, sen söyle.
Ee, benim bildiğim güzel bir balık restoranı var. Ne dersin?
İlla balık diyorsun yani.
Yanında da ne istersen.
E hadi gidelim o zaman.
E hadi.
En çok o yapboz işinde zorlandım biliyor musun? Ay bu adam deli herhalde dedim. Yok yani deli demedim de e, şey dedim. Bu tip oyunlardan hoşlanan bir yapısı var herhalde dedim.
Bir anda karşına çıkmak isterdim ama sanırım korktum.
Bana da öyle oldu biliyor musun? Geçen gün korkudan gelemedim ben seninle görüşmeye. Yani yoksa işim falan çıkmadı aslında. Aslında ben hiçbir şeyden korkmam. Ya karanlıktan, yüksekten, böcekten. Ama iş şeye gelince...
Aşka mı?
Evet. Yani böyle bir garip oldum işte.
Bak Nakiye, söyleyeceğim şey seni çok şaşırtacak biliyorum ama inan ki acele karar vermiyorum. Artık ikimiz de vakit kaybetmemeliyiz. İkimiz de birbirimiz için yaratılmışız.
Sen neler söylüyorsun Şevket?
Benimle evlenir misin Nakiye?
Ben mi?
Evet, sen. Nakiye Şerbetçi. Benimle hayatını birleştirir misin?
Ne, ne zaman?
Eğer evet dersen hemen yarın seni istemeye geleceğiz.